Aşağıda K L ve M eğik düzlemleri üzerine konulan özdeş yükler dinamometreler ile dengeleniyor. Buna göre dinamometrelerde okunan değerler arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Dinamometre kuvvet ölçerdir. Burada cisimleri çektiğimizde, yani bir kuvvet uyguladığımızda dinamometrede uyguladığımız kuvvet değerini okumaktayız. Bu nedenle K düzlemi için uygulanan kuvvet, yani dinamometrede okunan değeri F K olarak isimlendirelim. L düzleminde baktığımızda F L olsun ve M eğik düzleminde ise uygulanan kuvvet P cismini dengelemek için F M kadar olsun. Ve dinamometrede de F M kadar değer okuyacağız. Burada kuvvetlerimizi büyüklük küçüklük ilişkisine göre değerlendirmek için öncelikle yüksekliklerim aynı olan K ve L eğik düzlemlerine bakabilirim. İkisinde de otuz santimlik yükseklik var. Ve eğik düzlemin boyuna baktığımız zaman seksen santimetreden L düzleminde daha fazla olduğunu görüyoruz. P cismi seksen santimetrede daha fazla yol alacağı için daha az kuvvetle bu yolu alacaktır. O nedenle F L küçüktür F K olarak söyleyebiliriz. Ve K ile M eğik düzlemini de birbiriyle kıyaslayabiliriz. Bunların da elli santimetreden eğik düzlemleri boyları aynıdır. Ve yüksekliği M'nin daha fazladır. O nedenle yüksekliği fazla olanın kuvvet kazancı da burada daha az olacaktır. Yani daha fazla kuvvet uygulaması gerekecektir. Bu nedenle F M'nin daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ve dinamometrelerde okunan değerlere baktığımızda M büyüktür K büyüktür L ilişkisi vardır. Cevabımız D olacaktır.